Olduğu için bilgilendirme yapma ihtiyacı hissettim. Öncelikle şunu belirteyim. Bir yanlış bilgi var. Tugay'ın şu anda bahsi geçen yeri ağaçlandırılacak alan değil, askeri alan olarak geçiyor imar planında. Gerek üst ölçekli planlarda, gerekse de alt ölçekli planlarda. Hasan Bey'in de bahsettiği gibi zaten şu anda gündemin konu alanda ağaç yok. Diğer taraftan da ilerleyen süreçte Tugay'ın taşınmasıyla beraber imara açılması planlanan yerlerde de bir tane ağaca bile dokunulmadan şu anda askeri alan içerisinde askeriyenin kullanmış olduğu koğuştur, yemekhanedir, bakım hizmetlerinin verildiği binalar gibi içerisinde binaların olduğu yerler haricinde vatandaşımızın şu anda kullanamadığı ağaçlık alan Tugay'ın taşınmasıyla beraber Gaziantep halkının hizmetine açılacak ve çok büyük, belki de Türkiye'nin sayılı millet bahçelerinden bir tanesi yapılacak. Bu konuyla alakalı özellikle bilgilendirme yapma ihtiyacı hissettim. Çünkü gerek bu dönem, şimdi biraz önceki konuşmalardan gerekse de bundan önceki dönemde Tugay arazisiyle alakalı çok ciddi manipülasyonlar yapıldı. Tugay arazisindeki ağaçların kesileceği gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız ne buna müsaade eder ne de buradaki meclis üyelerimiz buna müsaade eder. İmar planı yapılması düşünülen yer, şu andaki bahsi geçen yerden bahsetmiyorum, orada zaten bir tane bile ağaç yok. Satışa çıkacak olan arazinin elde edilecek geliriyle Tugay Şehit Kamil ilçesinde hangi köydü Ertan Bey? Karacaburç tarafındaki alana taşınacak. Yeni bir Tugay oraya oluşturulacak. Yeşil alanlarıyla, yeni binalarıyla ekonomik ömrü tamamlanmış olan binaların yerine de buradan elde edilecek olan gelirle yeni Tugay binaları yapılmış olacak. Bunu belirtmek istiyorum. Yine Sayın Sucu, geçmiş dönemde de ben bu bilgilendirmeyi yapmıştım ama tekrar dile getirdiği için bu konuda da açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum. Metronun arkasındaki bölge evet imara açıldı. Fakat maalesef ki geçmiş dönemden isim zikretmek istemiyorum tekrar polemik yaşanmasın diye. Geçmiş dönemde imar planları yapılırken vatandaşın mülkiyetinde olan yerler yeşil alan arkası da aynı bölgelerden bir tanesi. 100. yılın şu anda imara açılmayan bölgeleri de aynı alanlardan bir tanesi. Metronun arkasının imara açılmasıyla beraber vatandaştan %64 arazi bağışı alındı. Buradan elde edilmiş olan gelirle de hani sizin söylemiş olduğunuz bir tutam maydanozluk yeşil alan yok dediğiniz Çıksorut bölgesinde Gaziantep'in en büyük parklarından bir tanesi olan Hasan Celal Güzel Parkı 250 metrekare üzerine kurulu. İçerisinde spor alanlarının olduğu, futbol sahasının olduğu, basketbol sahasının olduğu, yüzme havuzunun olduğu, çocuk oyun alanlarının olduğu, çocuk kütüphanesinin olduğu muhteşem bir millet bahçesini Gaziantep'imize kazandırdık, saygılar sunuyorum.
Başkanım sözü.